İsrail İran'ı, İran İsrail'i vurmaya devam ediyor. Sıcak bir görüntü, sıcak bir bilgi var. İsrail'den gelen açıklamada İran'ın merkezine şu an saldırılar devam ediyor. Tahran'da patlama seslerinin duyulduğu bilgisi var. Ahvaz şehri bombalanıyor. Dün İsrail İran'da Ahvaz sahasını da, petrol sahasını da bombalamıştı. Yine aynı şekilde şu an Ahvaz kenti ateş altında. İsrail İran'ın Ahvaz kentini bombalıyor. Tahran merkezde yine aynı şekilde patlama seslerinin duyulduğu bilgisi var. Şu an yapılan saldırılarda, İsrail'in İran'a yaptığı saldırılarda sadece hükümet binaları, havaalanları ya da merkez bölgeler değil, artık farklı şehirlerde sivillerin kaldığı binalar da bombalanıyor. Bu görüntüler Ahvaz kentinden geliyor ekrana. Ahvaz'da İsrail önce dünyanın en büyük petrol rafinerilerinden Ahvaz petrol rafinerisini hedef almıştı ama saldırı bununla da sınırlı kalmadı. Şu an sivillerin yaşadığı binalar da bombalanıyor. Pek çok bina ağır hasar altında, araçlar hasar almış durumda. İsrail yeniden bir kez daha alışık olduğumuz Gazze'den yıllar yılı Gazze'yi bombaladığı o sivillerin kaldığı bölgeleri bombalamaya bu kez İran'da başladı. Hem Tahran'ın merkezinde hem İran'ın farklı şehirlerinde İsrail'in hava saldırıları devam ediyor. Bu görüntüler Ahvaz kentinden. Ahvaz'da şu an sivillerin yaşadığı yüksek katlı binalar İsrail'in hedefi olmuş durumda. Yüksek katlı binalarda pek çok noktada ağır hasar görülüyor. Sadece binalarda değil, aynı şekilde bölgede hem sivillerin kaldığı farklı noktalarda hem de pek çok araçta ağır hasar var. Şu an İsrail daha önce Gazze'de pek çok kez şahit olduğumuz o hava saldırılarına, sivillere yapılan hava saldırılarına devam ediyor. Yine aynı şekilde Gazze'de gördüğümüz bir başka tablo, sivillerin kaldığı hastaneler bombalandı. İsrail bir kez daha bu kez İran'da sivilleri hedef almaya devam ediyor. Dün yapılan açıklamalarda Tahran'ın ve İran'ın özellikle altyapılarının hedef alınacağı, kamu binalarının bombalanacağı ve aynı şekilde enerji tesislerinin hedef alınacağı söylenmişti ama bugün gelen saldırılarda görüyoruz ki artık bu sadece belli başlı tesislerle sınırlı kalmadı. Şu an İsrail İran'da sivillerin kaldığı pek çok noktayı hedef alıyor. Hamadan'daki uydu istasyonuna saldırdı. Bu görüntü de yine oradan geliyor ekrana. İsrail Hamadan bölgesinde uydu istasyonunu bu kez hedef aldı. Bu saldırıların ana hedefinde İran'ın altyapısını tamamen kesmek var. Gerek enerji altyapıları gerek iletişim altyapıları.
İran'ın tamamen İsrail tarafından hedef alınmış durumda. Burada özellikle İsrail yaptığı açıklamalarla Tahran yönetimini biraz daha zora sokmak ve halkın da Tahran yönetimine karşı tepki göstermesini beklemek amacıyla tamamen İran'ın farklı şehirlerinin altyapılarını, enerji istasyonlarını, iletişim ağlarını hedef almaya devam ediyor. Bu görüntüde yine İsrail'in vurduğu Hamadan'daki uydu istasyonuna saldırının görüntüsü.